Herkese güzel bir günden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar e, dorsemi çıkardım, buraya koydum. Çünkü firmadan bana söylediler ki Ümit Bey lütfen geliniz, size bir sürprizimiz var. Arabayı ayırınız dorseden. Arabamı yol üstüne çektim şuraya kenara. Şimdi gidiyorum. Ya büyük bir ihtimal yeni bir araba gelecek. Ama bakalım, görelim. Sizi bilgilendireceğim tekrardan zaten. Bakalım neyle karşılaşacağız. Hep beraber görelim. Bu arada eğer bu videoyu beğenirseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Firmanın orada görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sürpriz buymuş. Ama anahtarı şu anda burada olmadığı için arabayı alıp götürüp dorseye takamıyorum. Kiralıkmış. X F aynalı, böyle içine doğru baktım da herhalde dolu olmayan bir versiyon. Çünkü kiralık olduğu için arabayı teslim alınca içini de güzelce ne video çekeceğim. Videoya da oradan devam ederiz. Güzel gözüküyor. dört yüz dört yüz seksen beygirmiş. Bakalım. Bunun da keyfini yaşayalım. Nasıl olacak acaba? İçine geçtiğimiz zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar herkese. Güzel bir manzara eşliğinde size arabanın içinden sesleniyorum. Evet, arabamız içi şu şekilde. Başlayayım videoya. Yani eskisine nazaran içi biraz daha güzel. Yani hoşuma gitti. Şu bakış açısı falan çok iyi. Aynı e, Scania gibi. Öncekinde, yani şu karşıdakinde görüş açım çok kısaydı. Bir de şu ön konsol çok yüksekti. Bunda e, konsol da çok güzel yapmışlar. Şurası böyle yumuşak plastik. Şurada aynı şekilde. Yani hoş. Masası eskisine nazaran sanki biraz daha ortaya gelmiş. En azından hani yatağın üstünde veyahut da şey yaptığında rahatça yemek yiyebilirsin. Hoşuma gitti. Yani şurası da çok güzel. Hani malzemen kaysa bir yere gitmez. Şurada aynı şekilde şöyle şuraya kadar geliyor. Yani gayet beğendim. Şu altta çekmece yok. Şurada ufak bir çekmece var. İşte burada on iki volt şeyiniz var. İşte U S B çıkışınız var. Şurada Type-C çıkışları falan var. Koltukları çok hoşuma gitti. Ondan sonracığıma işte yatağını denemedim, bilmiyorum, yatmadım. Şu şeyleri Scania'ya göre bence daha güzel. Çünkü şöyle ayrıtı, ayırmak için böyle aparatları falan filan var. Biraz daha büyük geldi bana.
Ondan sonra cama dolabı, şu da çok güzel bir şey. Scania'da tabii ki farklı, eski modellerinde de farklı. Şuraya işte uzunlamasına yani böyle iki litrelik belki suyu koyma şansım var. Buzdolabı da çok güzel, arkaya kadar gidiyor. Tabii ben e, arabada yatıp kalkmadığım için fazla bir şey koymuyorum. E, arabamız e, D A F X F. E, tabii araba kiralık araba. Bende ne kadar duracağını bilmiyorum. Belki benden alırlar, başkasına da verebilirler. Şu anlık ben kullanıyorum. İşte şurada bazı özelliklerini göstereceğim ama bayağı e, eksik olan özellikli. Yani şurada mesela normalde e, teyip falan olması lazım ama bunda yok. Çünkü eksik olduğu için sadece burası artık siyah plastik mi diyeyim, siyah cam mı diyeyim, öyle diyeyim. Bütün her şeyi burada şöyle yapayım. Hatta bir saniye. Şöyle çalıştırayım. Bütün her şeyi buradan yapıyorsun. İşte bütün özelliklere buralardan giriyorsun. İşte şurada bir ekran çıkıyor, şurada bir ekran çıkıyor. Mesela örnek şöyle yapayım bir tane. Mesela Bluetooth'a geçti. İşte radyo ayarları. İşte arabanın kendi ayarları. Bütün her şeyini buradan yapabiliyorsun. E, direksiyonu da hoşuma gitti. Yani biraz e, şeyi kalın olmuş ama yani tam oturuyor. Ben sürüşünde bir sıkıntım yok. İşte buradan teyip falan, yani çok hani fazla bir özelliği olmadığı için her şeyi şuradan yapıyorum. Bazen özelliklerini falan bulamıyorum. İşte tempomatı falan burada. İşte vitesi burada. Eskisinde biliyorsunuz buradaydı. İşte bayağı şey dokunmatik, işte şuraya şey yapmışlar. Şurası da çok hoşuma gitti. Açacağı çok enteresan. Buraya yapmışlar. Yani bir ilk başlarda aradım nereden açılır diye. Hani böyle dokundum, şey yaptım ama bence hoş olmuş açılma yeri, kapı açma yeri. Şurası da şöyle yumuşak. Yani benim araba hoşuma gitti. Burası da şöyle göstereyim. Aynaların görüş açısı da eskisine nazaran çok iyi. Çünkü e, şu aralardan Scania'da göremiyordum. Eskisi de bazen engelliyordu. Ama şimdi böyle en azından e, sağımı çok net güzel görebiliyorum. Yani benim eskisine nazaran daha çok hoşuma gitti. Ee, şöyle göstereyim. Hani arabanın fazla bir özelliği yok. <laughs> Arabanın e, cam suyu bitmişti arkadaşlar. Cam suyunu koyacağım. Ya vallahi geldim yani böyle lan diyorum, bu nasıl açılıyor? Burası nasıl açılıyor? Yani şu ızgarayı kaldırıyorum, şey yapıyorum. Yok çünkü hani fazla bir D A F kullanmışlığım da yok. Hani o kadar da açıp da hani şey de yapmadım. Neyse geldim. Tabii videoları falan filan araştırıyorum, şey yapıyorum. Videoyu araştırdım. Abi getirip buraya koymuşlar. Hani bilmediğim için, anladın mı? Ben nasıl görüyorum abi? Ben Scania'da burada genelde normal arabalarda da hepsi burada bir kol olur, bir şey olur, bir çekersin. Burada bunu çekiyorsun. Bunu çekiyorsun burada. Şöyle göstereyim. Altta çekiyorsun.
Ama basamaklarını beğendim. Yani yukarıya su gelme şansı yok. Süper olmuş. Öbür e, başka bir arabada ben şey yapmıştım. Su gelmişti. Bakın açamadım bile. <laughs> Şöyle açıyorsunuz. Yani biraz hoş, bayağı güzel yukarıda kalkıyor. Şu yanları şöyle açılıyor. İşte cam suyunu veyahut da ekstra yağ koyman gerekirse şuradan koyuyorsun. İşte kafası, beyni falan filan işte böyle. Yani hoş, beyni falan hepsi burada. Yani bence e, güzel ve hoş bir görüntü olmuş. Tabii X G Plus veyahut da yükseği olsa çok daha güzel olurdu. Daha önceden dediğim gibi dört yüz seksen beygir. Şöyle jantları tabii ödünç araba olduğu için bu şekilde. Ha ne bileyim, bilmiyorum. Sizce yakıştı mı benim e, dorseme de? Onu da aşağı yorumlara yazarsanız. Yani şu anlık e, memnunum. Bir sıkıntı yok. Hani bu D A F'ın bu şeklini beğendim yani. Sürüş şeyini de be- beğendim. E tabii ki Scania çok farklı oluyor. E biz de ekmek parası için çalışıyoruz. Hani fark eden bir şey olmuyor. İşte firma verdi, ödünç kullan dedi. Artık alırlar mı almazlar mı onu falan da bilmiyorum. Ne verirlerse artık onu kullanacağız. Yapacak bir şey de yok. Sizin için böyle ufaktan e, şey yapayım dedim. Göstereyim. Tabii bir ton e, şurada da özellikler vardı. Hepsini de anlatmak istemiyorum. Buna benzer bir ton video izlemişsinizdir. Ha bir de şurası çok hoşuma gitti. L E D ışık yapmışlar. Bence harika. Geceliğin inerken yani önümü bayağı aydınlatıyor yani. Hoşuma gitti. Evet, burada da videoma son vermek istiyorum. İyi hafta sonları diliyorum herkese. Avusturya'dan selamlar herkese.